Merhabalar. Gmail hesabı nasıl oluşturulur? Gmail'e giriyoruz. Anladım diyoruz. Bir e-posta adresi ekleyin diyor. Veya Gmail'e gidin diyor. Biz Gmail'imiz olmadığı için bir e-posta adresi ekleyin diyeceğiz. Hani böyle test amaçlı size bir Gmail hesabı oluşturacağım. Google hesabı, yani Gmail hesabımız aynı zamanda Google hesabı oluyor. Şimdi e-posta adresi diyor. Biz alttan hesap oluştur var. Hesap oluşturu tıklayacağız. Kendim için diyorum. İsim diyor. Yani Ali Veli diyebiliriz. Ali Veli. İleri diyorum. Gün. Arkadaşlar bunlar güncel olsun. Hani size ait bir tarih olsun. İleriki günlerde olur ya, hesabınızı kaybettiğinizde hani hesabınıza ulaşmak daha kolay olur. Şifresini yenilemek daha kolay olur sizin için ileriki günlerde. Şimdi erkek dedik, işte 2 Mayıs 1990 öyle bir doğum tarihi oluşturdum ama siz gerçek bir şeyler oluşturmanız gerekiyor. <clears throat> Kullanıcı ad diyor, yani Gmail'imizin ismi isteniyor bizden. Mesela ne diyebiliriz? Ali Veli, ileri diyelim. Kabul etmedi. Ali Eli, Ali Veli 1 3 5 7 9 diyelim. Ve bize böyle bir seçenek sundu. Vali 29819 mesela bunu test amaçlı kullanabiliriz. Vali 29819. İleri diyoruz. Şifre oluştur diyor. Yani güçlü bir şifre oluşturmamız isteniyor bizden. Şifremizi oluşturduk. Evet. İleri dedik. Telefon numarası falan eklensin mi diyor. Hayır diyoruz. Atla diyoruz bu kısmı. İleri diyoruz. Ekspres kişiselleştirme diyebiliriz yani. Bunu tıklıyoruz. İleri diyoruz. Ve onaylıyoruz. Yani bundan sonra komple onaylıyoruz. Kabul ediyorum diyoruz. Ve şu an benim Gmail'im son aşamada oluşturuldu. Evet. Şu an Gmail'im oluşturuldu.
Şu an hani komple çıkıp girdiğimde normalde girmesi gerekiyor Gmail'e. Evet, şu an Gmail'im oluşturdu. Vali 29 8 işte bilmem ne test amaçlı kurmuş olduğumuz Gmail hesabımız. Yani dikkat etmeniz gereken doğum, gün ve ay, yıl size ait olsun. İsminiz ve hani sizin şahsi isminiz ve soy isminiz olursa yarın ileriki gün şifresini unuttuğunuzda daha kolay şifre yenilemesi yapabilirsiniz. Gmail'inize arkadaşlar bir telefon numarası eklerseniz ileriki günlerde ola ki bir şifre kaybedilmesinde yine telefon numarası üzerinden doğrulama yaparak onay kodu alarak Gmail'inizi kurtarabilirsiniz. Bunlara dikkat edin.